Selamlar, selamlar, selamlar. Bugün Apex Predators güncellemesi geldi ve bu baya baya büyük bir güncelleme. Gelen kırktan fazla araç var. Hem havaya, hem karaya, hem de denizciliğe. Ee, farklı farklı olaylar için denizcilerde farklı seslendirmeler olacak. Onlardan da bahsedeceğim ileride. İki yeni haritamız var. Bir sürü farklı farklı geliştirme var. Bir sürü farklı farklı değişiklikler var. Bunlardan bahsedeceğim bugün. Çabucak başlayalım bakalım. Yeni gelen hava araçları. Şimdi bir sürü araç geldi. En önemlilerini hani bence olanları sıralayacağım. Amerika'da F on altı geldi arkadaşlar. Yani, e, bir önceki şeyde A on gelmişti. Çok fazla, e, istenmişti. Daha sonrasında, e, şu Top Gun'daki uçak, şu anda ismi aklıma gelmedi ama filmle özdeşleştiği için artık. O gelince acayip güzel bir güncelleme olmuştu. Şimdi artık F on altının güncellemesi artık bu da. Dolayısıyla en önemli olan uçak şu anda F on altı. Ee, daha sonrasında Sovyetlerde MiG yirmi üç geldi. Ee, Britanya ve Japonya'da F dört ve F dördün Japonya çeşidi geldi. Çin'deki J yedi, e, MiG yirmi birin <clears throat> pardon konuşamadım. E, MiG yirmi birin lisanslı olarak üretilen, e, uçağı Çin'de. Dolayısıyla MiG yirmi bir hem Almanya'ya hem Çin'e geldi diye sayıyorum. İtalya'ya F yüz dört geldi. F on altının İtalya versiyonu geldi. Fransa'ya Mirage F bir geldi. Daha sonrasında da, e, İsveç'te J otuz beş Saab Draken geldi. İsrail'de de Kfir Kanard geldi. Bu Kfir Kanard, e, Mirage beşin, e, Fransa'nın Mirage beşinin İsrail'de lisanslı olarak üretilen versiyonu. Dolayısıyla ikisini de aynı şeyden sayabiliriz. Ve bunlara, e, ekstra olarak hava araçlarına External Drop Tank, yani bırakılabilir benzin, e, daha doğrusu benzin de denemez buna, yakıt tankı geldi. Bu araçlar, e, sekizinci rankta olacak. Ve burada, e, yirmiden fazla hava aracına helikopterler ve uçaklar, e, weapon customization, yani silah özelleştirmesi, özel olarak hani füzelerinizi, işte bombalarınızı vesaire düzenleyebildiğiniz, e, ayar geldi. Yer araçları. E, kara araçlarına gelen, açıkça söyleyeyim, çok çok öyle süper, çok beklediğim benim bir şey yoktu. Dolayısıyla hani bu kısımda gelenleri direkt okuyorum, geçeceğim çok fazla şey yapmadan. Amerika'ya M yedi yüz yirmi sekiz, M on, e, on bir yirmi sekiz olarak okuyacağım.
E, Gepard bir A iki ve Ferdinand'ın yenilenmiş modeli Almanya, Strela'nın on M iki e, modeli diyeyim artık. E, T seksen, e, I S iki bin dokuz yüz kırk dört modeli gelmiş. Tamam, bu güzel. E, Khalid e, şey Britanya'ya, Japonya Sub bir iki. Direkt bir iki olarak okuyorum. Siz şey yapmayın. Okuduklarım bunların doğru okunuşu olabilir veya olmayabilir. Bundan hiç emin değilim. Doğruya doğru. Ee, bu konudaki hani cahilliğimi siz yorumlarda düzeltirsiniz. Nasıl okunuyor? Bunlar nedir doğrusu? Onları bana söylersiniz. Hatta ve hatta bu konuda en çok beklediğiniz tankı yorumlara yazın. Ee, bir sonraki update'te neler gelebilir? Onları da yazarsanız çok sevinirim. Daha sonrasında helikopterlerde yapılan değişikliklerde Bo yüz beşin farklı farklı çeşitlerinde kokpitleri e, değiştirmişler. Heh, pardon, tanklarda kalmıştım. Hemen oradan devam edeyim. Çin'e V Z bin bir, I S, e, I S ikinin eski modeli. Çin'de de aynı şekilde kullanıldığı için. E, İtalya C M elli iki, Fransa'ya A M X otuz iki yüz beş ve iki C bis tankı. E, tank neyse. İsveç'e T elli beş M gelmiş. Güzel. E, yapılan Fin eklentilerinden birisi olacak herhalde. Kaçıncı ranka yerleştirildi bilmiyorum. Ona bakacağız daha sonrasında. İsrail'e Magach yedi C gelmiş. Güzel. Donanma. dokuz tane yeni gelen e, deniz aracımız var diyeyim. Dolayısıyla e, çok fazla şey yapmayacağım. Hemen geçiyorum onları da aynı şekilde P T sekiz yüz on iki ve U S Newport News Amerika'ya. Almanya'ya V dokuz yüz doksan Z kırk yedi, e, Sovyetlere Letuchi ve Riani, Riani Premium, Z kırk yedi Premium, e, Britanya e, H M S Abdiel, Japonya'ya I J N Myoko, bu da premium olacakmış. İtalya R N Duca degli Abruzzi. Ee, yeni lokasyonlar, iki tane yeni haritamız var. Daha doğrusu bir buçuk yeni harita diyorum. Çünkü Polonya haritası şimdi Karlı Polonya ismiyle geldi. Daha önceden de oynadığımız Polonya haritasının, e, kış mevsimi için güncellenmiş hali diyebiliyorum. E, Gold Quarry'de yeni haritamız. E, onların da resimlerini zaten konuşurken, e, ekrana gelmiştir. Daha sonra Location and Mission Updates. Görevler, e, bunlar ve şu kısım ve alttaki Enduring Confrontation kısmı P V E, yani bilgisayara karşı oynadığımız görevlerde olan, e, şeyler, ne derler ona, değişiklikler. Bunlardan kaynaklı olan değişiklikleri bu videoya çok fazla almak istemiyorum. Çünkü şu anda tartıştığımız şeyler genel olarak P V P, kişilere karşı, insanlara karşı oynadığımız maçlarda olacak değişiklikler. Bunlardan kaynaklı bu kısmı e, sadece şu anda üzerinde duruyorum. Eğer okumak isterseniz İngilizce şekliyle burada duruyor. E, pause yaparak okuyabilirsiniz. Ben buraya geçeceğim. Eğer burayla alakalı sorunuz varsa onları da alt tarafa yorumlara yazın. Elimden geldiğince çevirmeye ve anlatmaya çalışırım. E, yer araçlarında model, e, hasar modelleri vesaire değişiklikleri. Burada e, M on bir yirmi sekize yapılan değişiklik çok da süper süper önemli değil. Ancak M kırk ikide e, renki değiştirildi. E, Battle ratingi değiştirildi. dört nokta yediden dört nokta üçe alındı. Hava araçlarında e, weaponry kısmında şu anda çok önemli bir gelişme yok. E, ancak şu e, diğer geliştirmelerde önemli olan şeyler var. MiG modellerinde e, şu anda heh, şurada olması lazım. Çok pardon. Burada. Hı. E, MiG modellerinde görüş e, şeyleri değiştirildi. Helikopterlerde skoplar, yani daha doğrusu dürbün açtığınızda diyeyim artık, e, oluşturulan yakınlaştırma ölçekleri değiştirildi. E, A H altmış dört güzel bir buff yemiş. dört nokta bir ile seksen bir x arası olan görüşü üç, üçten yüz yirmi altıya daha da fazla yakınlaştırmaya değiştirilmiş. Ancak geri kalanı A H bir F, A H bir S, yani kısacası şu aralık B O yüz beşe kadar olan, A H bir F yazandan B O yüz beşe kadar olan aralıktakiler çok güzel bir nerf yemiş, yani güçsüzleştirilmiş. yirmi dört x'ten on üç x'e, ne bileyim seksen bir x'ten on x'e kadar düşürülmüş. yirmi, yirmi kat büyütmeden on kat büyütmeye düşürülmüş. Ee, bayağı sağlam bir nerf yemişler. Ee, geri kalanında çok çok süper ve önemli değişiklikler bence yok. En azından benim gördüğüm kadarıyla, e, okuduğum kadarıyla. Yavaş yavaş hani duracağım burada, pause'layıp okuyabilirsiniz. Gene aynı şekilde aklınıza kalan bir şey varsa onları da yorumlarda yazın. Ben de elimden geldiği kadar etkilerini ve, e, o uçaklar için ne demek olacağını, nasıl oynamanız gerekebileceğini yorumlarda açıklamaya çalışacağım. Other kısmında da aynı şekilde şöyle burada pause'layın. Ee, buradan okursunuz.
Uçuş modeli değişiklikleri. Şimdi burada önemli olan şey bu uçaklarda e, farklı farklı hani uçuş karakteristiği olacak artık. Yani daha iyi bir şekilde mi uçacaklar, daha kötü mü uçacaklar? Orasını size bağlı. Sizin uçuş şeklinize, sizin kendi e, pilot becerinize bağlı. Bazıları için daha kolay, bazıları için daha zor şeyler var. Mesela en işte direkt gözüm buraya takıldı. F V yüz doksan A beş için e, three points landing is now easier to perform. Daha rahat bir şekilde iniş yapabileceksiniz gibi e, değişiklikler var. E, L A yüz on beş yüz yetmiş dörde mesela Engine Fire Suppression System, e, yangın önleme sistemi yerleştirilmiş. Ondan sonra alt tarafta donanma e, değişiklikleri konusunda açıkçası çok fazla bir fikrim yok. Gene aynı şekilde burada olan önemli olduğunu düşündüğünüz, e, bunun üzerine hatta bak Batu, e, bunun üzerine ekstra video çekebilirsin. Burada önemli olaylar var. Donanma için bunu da bilmeleri gerekiyor diyeceğiniz bir şey varsa e, yorumlara yazın. Araştırıp bunun üzerine de video çekebilirim. Ancak okumanız için burada şu an pause'da bırak, e, şey yapıyorum. Siz durdurur ve e, görürsünüz. Ekonomi ve Research'te e, F dört U bir A gruptan alınmış, silinmiş. E, C iki, Kfir C iki on nokta yediye indirilmiş. Customization kısmında birkaç değişiklik var. Çok çok önemli değişiklikler değil. Genel olarak deko-, e, dekorasyon amaçlı olan değişikliklerle alakalı. Oyun oynama karakteristiğiyle alakalı bir şey olmadığı için bunları da geçiyorum. Ancak tek şunu demek istiyorum. Şurada e, kamuflajları e, ya diyor altın kartallarla veyahut da İkinci Dünya Savaşı destroyerlerini ta-, e, için verilen görevleri tamamlayarak alabilme seçeneği eklendi. E, her ulusun kendine özgü renk paleti ve dizaynları olacak diyor. Bu güzel bir değişiklik açıkçası. Benim hoşuma gitti. E, interface konusunda, arayüz konusunda vurduğunuz zaman sağ tarafta hani hem, e, vurulan tankın veyahut da artık, e, geminin veyahut da işte aracın, hava aracının ne olduğu, onlara nereden işte vurduk diyelim, e, T otuz dört tankını önden vurduk. Mermi girdi, işte sürücüyü öldürdü. İşte arkadaki, e, amorake yani, e, silah şeyine çarptı, patladı. E, onları, e, görmemizi sağlayacak yeni indikatörler eklenmiş. Armor penetration olmadan yapılan, e, vuruşlar gri, e, geri kalanını da hani farklı farklı, e, şekilde gösterecek. Hep, hepsi kırmızı yazmayacak. Bazıları gri olarak yazacak, bazıları kırmızı olarak yazacak.
E, işte araçta yangına sebep olduysa bu da yazacak. Ondan sonra araçta bir modülü eksik, e, modülü etkisiz hale getiren bir e, takım, bir işte sürücüyü diyeyim artık, yükleyiciyi vesaire etkisiz hale getiren e, vuruşlar için farklı indikatörler, belirteçler olacak. Oyun mekanikleri için değişik şeyler var. Suspended Fuel Tank Mechanics, Tornado'nun e, tüm araçlarına, MiG yirmi dokuz, F on altının tüm araçlarına, Mirage iki binde R bir versiyonuna e, yakıt tankı mekaniklere eklenmiş. Daha sonrasında burada benim tank savaşları için çok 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 önemli bulduğum bir şey var. Gözcü dronları için artık e, kamerada, ben de şu anda N tuşunda, ancak şu anda belirteçin asıl default, hani fabrika çıkışı diyeyim artık, e, şeyini unuttum. Bastığınız zaman sizin takımınıza orada birisi var, buraya dikkat edin dediğiniz, orayı işaretlediğiniz şeyi daha önceden yapamıyordunuz. Artık yapabileceksiniz. Ve bu marker, yani koyduğunuz işaret bütün müttefiklerinize görülecek. E, minimap'te görülecek. Bu baya baya önemli bir şey. Özellikle üst seviye oyunlarda, e, bu gözcü drone'unu kullanabildiğimiz üst seviye oyunlarda oyun şeyini çok değiştirecek. Çünkü daha fazla gözetleme yapabileceksiniz. Daha diğer tankları görüp ona göre konum alırsınız. Ee, ona göre farklı angajmanlara girersiniz. Bu bence çok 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 önemli bir geliştirme oldu. Daha sonrasında, e, grafikte yani açıkça çok bir şey diyemeyeceğim. Seslerde ne var? yedi tane yeni gelen müzik var. E, hali hazırda olan şark, e, şarkılar mı desem artık. Hani tam enstrümantal şarkı diyorum. Bunlar da tekrardan, e, yeniden dizayn edilmiş. Her ulus tek, e, kendi dilinde, e, yeni sesler kazanmış. Demiştik ya ilk başta, e, deniz araçlarında farklı farklı sesler olacak, daha sonra açıklayacağım diye. Commander, Officer ve Sailor'lar için, yani denizci, e, artık subaylar ve gemi komutanı için farklı farklı sesler et, e, eklenmiş. E, bunlar da farklı durumlar için seslendirme yapacaklar. Denizcilik donanma oynayanlara duyurulur. Umarım güzel bir eklenti yapmışlardır. Umarım güzel bir şekilde, e, bunları kullanabilirler. Benden şimdilik bu kadar. Değişiklikler, e, Genel olarak bunlar. Tekrardan söylüyorum, son olarak aklınızda kalan, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, acaba bunun etkisi ne olur diye e, merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Ben de elimden geldiği kadar hem yorumlarda cevap vermeye çalışacağım, hem de eğer çok önemli bir şey bulursam burada üzerine bir e, short videosu belki gelebilir veyahut da normal video bunun gibi gelebilir. E, bunları değerlendireceğim. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size. Son olarak e, farklı bir değişiklik konusunda ekstradan burada elfler duruyor. Üzerine gelip tıkladığınız zaman dans etmeye başlıyorlar. Güzel bir geliştirme olmuş. Daha önceden e, şurada bir yerlerde insanlar duruyordu. Daha doğrusu küçük bir e, insancık diyeyim artık duruyordu ve etrafa gidip bakabiliyorduk. Ancak şu anda onu göremedim. Dolayısıyla bir şey diyemiyorum. İnsanlar dans ediyor. Değişik bir şey var. Bir yerden oraya kar topu atılıyor. Vay! Değişik bir şey olmuş. Tıkladığınız zaman sol taraftakilere kar topu atılıyor. Bakın bunu da ilk kez gördüm açıkçası. Ee, bunu da hemen videoya koyayım dedim. Ondan kaynaklı. Görüşmek üzere. İyi günler.